Merhabalar. Şu an Mardin'deyiz. Yasin nasıl oldun?
Evet, iyileştim bayağı.
Yasin'e ben biraz ilaç verdim. Birazcık böyle eczaneden vitamin aldık.
Evet, şimdi yemek yiyeceğiz, iyileşeceğim geri.
Bomba oldu. Menüye bakıyor. Mekanı seçtik. Han Yöresel Yemekler Mutfağındayız.
Evet, yine Google üzerinden burayı bulduk tabii ki. Öyle tercih ettik.
Hı hı. Size bir fare göstereceğim. İşte burada.
Senin için
Yasin, neden hep mezeleri önceden sen tüketiyorsun, bana bir şey kalmıyor?
senin için sınır yapıyorum ben. Buradan ortasından bak.
Sınır mı? Tam burada kaç tane var? İki tane. Şunun bir tanesini ben alayım da. Of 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 diyorum. Yasin çorbayı aldı çünkü. Çorbayı o sipariş etti.
Çorbanın ismi neydi?
Vallahi hiç bil hatırlamıyorum. Ama enfes kokular geliyor. Gerekirse şöyle kırmızı bir şey vermişler. Bu Mardin tabağı diye geçiyor. Biz ortaya çorba ısmarladık ama bizim Yasin öne aldı.
Hmm. Vallahi bunu senin tadına bak be. Aynı bizim çorbaya benziyor.
Bakalım.
Neye benziyor?
Yarma çorbası. Nasıl?
Çok farklı.
Çok farklı değil mi? Şöyle size içini göstereyim.
Bu da ne haliydi?
Bu o haşlanmış, bu kızartılmış. Yasin şu beni sokacak. Bu ne bu yıl arılardan çektiğim benim.
Olmaz ha.
Yasin kovala.
Şimdi kovalasak sokacak gibi geliyor ben.
Nasıl? O haşlanmış.
Ne güzel lanet olsun.
Yok, bu beni sokacak kesin.
Bence normal şey daha güzel.
Hı?
Olmuş hali.
Ama işte o kalori bombası. Bu daha hafif. Şimdi sana bir tavsiyem var. Getir onun ucunu. Şu ne ben bilmiyorum. Bunun tadına bakayım. Bu köftenin ekmekli hali. Çok güzel pişmiş bir et ve pilav.
Çayımızı içtik.
Şimdi yemeklere gelince güzeldi. Ama bilmiyorum, sanki Antep, Adana falan bana daha fazla şey yaptı sana.
Evet. Bura daha hafif.
Değil mi? Bilmiyorum, baharatlar falan değişik. Biraz Türk e, şeyine benzemiyor pek.
Ben sevdim vallahi.
Evet, benim tam tersi. İçli köfte falan bence öbür taraflarda daha güzel.
Ben beğendim.
Günaydın.
Günaydın. İkinci günden merhaba. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Hadi Yasin, çok acıktım. Yasin hasta olduğu için kaç gündür şu an kendini çok aç hissediyor. Çünkü tüm midesi boşaldı bence. Bakalım içeride neler varmış. Mardin'e ait yöresel kıyafetleri görebileceğiniz bir vitrin. Yalnız burada takılar çok güzel. Şu aynadan anneannem de vardı, hatırlıyor musun Yasin?
Evet.
Size merhaba diyeyim. Merhabalar. Yasin, Yunus Emre. Ben ben gelmedim dava için, benim işim sevi için, dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim. Bu arada Yunus Emre'nin Karamanlı olduğunu da belirtmek istedim. Wow. Ne mi istiyorsun? Aşkım kuşum benim. Maar ik ben zwanger. Ben hamileyim. Seni ellemem yasak.
Hiç aşağı inmeyin.
Uş, uş.
Tamam.
Oy, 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 uş.
Düz devam edin. En son siyah bir kapı var, yukarı çıkacaksınız.
Tamam.
Oh, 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 oh.
Gel.
Ne sevimli bir kediymiş Yasin. Suriye medresesine geldik. Ve geldik. Ve kitap okuyabiliyorsunuz burada. Yine hemşerimi buldum. Medreseye gelirseniz çatısına çıkmadan dönerseniz çok büyük hata yapmış olursunuz. Yalnız şu görüntüye bakar mısınız? Vallahi ne Bodrum, Alaçatı, ne Çeşme, ben, ben böyle yerin insanıyım. Yasin sen?
Ben de çok beğeniyorum böyle yerleri. Sadece çok sıcak, yaşlanıyoruz. Eski kondisyonumuz yok.
Allah'tan birbirimize uyumluyuz. Bakın bakın.
Evet.
Şöyle bir merdivenden geldik. Acayip otantik değil mi?
Çok güzel ya.
Wow.
Bayağı yine de sıcak ama rüzgarlı.
Evet, dağın başındayız Yasin şu an.
Yasin biz de bu sene dağların başından inmedik yani.
Evet.
Sokaklarında herhangi bir ara sokağa girdik. Burada şimdi kaybolacağız. İşte bu tatil. Kaybolacaksınız, değişik kişilerle tanışacaksınız. Mesela biraz evvel şu at üzerindeki çocuk o kadar güzel bir çocuktu ki sen ne güzel çocuksun dedim. Ben şimdi çok canlar yakıyorum abla dedi. Bahsettiğim yakışıklı çocuk bu işte, bakar mısınız? Bir gün gülüşünü beğendim ben. <laughs> Hop. Tamam tamam sana bir şey yapmayacağım. İsmin ne?
Nezir abla.
Nezir. Nezir valla Allah seni aileni ve sevdiğine bağışlasın. Çok yakışıklısın ablacığım. Bir daha sor Nezir.
Yok yok abla yok.
Diyor ki abla niye bana herkes büyüyünce canlar yakacaksın diyor. Bunu ben söylemeyeceğim. Şimdi siz söyleyin. Sizce?
Şimdi at ısıracak seni.
<laughs>
Burada da var.
Yok sana diyorum. Kaç yaşındasın sen? Hızlı gitme. Kaç? Yedi mi? Bir yüzünü göster. Bakayım bir. Dur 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 dur. Seni çekeceğim. Kaçma. Kaçma lan. Kaçma. İsmin ne senin? İsmini söyle.
Pis ama sokaklar bakalım.
Rehbermiş. Kaç yaşındasın sen?
Abla hoş geldiniz. Siz Mardin'in resmisini duydunuz mu?
Antalya abla çok güzel iş tokmaklar anlatıyor.
Yo yo ben biliyorum. Ben de buralıyım.
Canlı tarifini Antalya çok.
Sen biliyor musun buranın tarihini? Ben tarih öğretmeniyim. Haberciyiz biz ama.
Biliyoruz her gün her anlatım yaparken harçlık istiyor. Para.
Sen ismine bakın çocuk.
Ömer.
Ömer Zübeyde. O benim kardeşim, ben de ablasıyım.
Ama asker gibi durdun ha.
Evet ve Ulu Cami'ye geldik.
Ama siz haberlere giremezsiniz. Ne biliyor musunuz? Bizim gözlerimiz bozuk, göremeyiz sizi.
Niye? Size şimdi otel odamızı göstermek istiyorum.
Yasin yattı bile. Bu ikinci gün otel odamız. Yasin dinleniyor. Size şöyle göstermem gerekirse bayıldım, bayıldım. Her şey, her detay çok otantik. Kalk hadi. Kalk, takunyayla döverim bak seni. Kalk lan! Kalk lan! Kalk majesteleri. Cariyeniz geldi. Haseki sultanınız geldi. Hadi gurbetçi çantan ve Dubai Şeyh El Yasin gözlüğünle seni şu kapıdan uğurlayalım. La, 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 la. Mardin'e gelip de ben domates salçası almasam olmazdı. Böyle boğazlı bir kocayla. Abi isminiz nedir?
Engin.
Engin abinin dükkanından domates salçası alıyorum. Bu açılmamış mı?
Saf kapalı.
Tamam. Tadına bakalım.
Allahümme salli ala. Bir koklayacaksın.
Oo.
Bir koklayacaksın.
Evet.
Onun organiğini alacaksın. Bu organiktir. Diyeceksin kardeşim kahraman Mardin'den bak nasıl salça vermiş bana. Kısmetin böyleymiş.
Yok yok. O tuzlu. Bu değil.
Annem bu kısmetindir. Sen böyle kısmetinle geldin.
Ha. Şimdi dışarıda tattım, biraz tuzluydu. Açıkçası şüphe ettim ama bu tuzlu değil. Bu güzeldi.
Ablamla caddeye çıkarıp
Şimdi alışverişe geldim. Engin Usta'nın yanındayım. yirmi kilo salça aldım.
iki kilo tatlı salça aldınız, bir kilo da acı salça.
Evet.
Yezidiler, Obazalar, Hindiler, Ermeniler, Muskofiler hepsi burada yaşamış.
Siz siz Arap mısınız?
Hepsi beraber Müslümanız.
Hı hı.
Müslüman diyeceğiz, insanız diyeceğiz.
Evet. Evet.
Damla sakızı da bendendir. Bunlar
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
hediyeler bendendir.
Teşekkür. Biliyorsunuz normalde hep Antep'ten alırdık salçamızı.
Başka bir arzunuz?
Bu sene buradan aldık.
Babam ne gerek var? Kahraman Mardin varken Antep nerede kaldı?
Şu tanta...
Mardin varken kahraman Antep neredeydi?
Ya oranınki de güzel abi. Şimdi oranınki de güzel.
Şu ne abi? Yoğun isteği üzerine sizin bir fotoğrafınızı çekiyorum. Beyefendi bize yardımcı oluyor. Konağa kadar eşyalarımızı taşıyacak.
Amcan mı oluyor? Dayın mı oluyor? Ne oluyor adam?
Ben
O çalıştığın şey amcan falan mı oluyor? Dayın mı oluyor?
Yok abi, Suriyeli.
Ha, Suriyelisin. Ha, iyi konuşuyor ama.
Sen Türkçeyi iyi konuşuyorsun.
Yok çok değil ablam. Daha öğrenmedim çok.
Kaç senedir buradasın?
Ben vallahi bilmiyorum, sekiz dokuz. Ama yeni çıkıyorum ortaya.
sekiz dokuz. He.
Hoş gelmişsin.
Bulduk burada.
Kaç? on dokuz yaşındasın.
He, on dokuz yaşında. on yaşında geldim ben.
Hı hı.
Ama
Düğün mü var ne?
Ya Hatay'da, Hatay'da kaldın önce.
Hı? Yok abi, burada Mardin.
Hatay'da mı kaldın? He.
Adana'ya gittim bir, e, orada kaldım bir yıl.
Nasıl, sevdin mi Türkiye'yi? Zor mu?
Ben çok değil. on dört saat bazen çalışıyorum, bazen daha çok.
Evet.
Hadi
Ayıp olmaz, ne kadar yemeği veriyor patron?
ne kadar diyorsun?
Ne vallahi yüz elli falan veriyordur bence.
Normalde kaç oluyor?
Değil mi?
Ben seksen beş alıyorum.
seksen beş. on dört saat çalışıyor.
Yok, ama burada on bir saat. Başka bir işe gidiyorum ben.
on bir saat. Ha. Allah kolaylık versin ya. Allah zor.
Burada ben işte bu abi.
Ve sokaklarında kaybolurken Mardin'in yolumuz Bayruk ailesinin eviyle kesişti.
Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun, gelin.
Teşekkür ederiz.
Ha, gelin kesin.
Sizin eviniz mi burası?
Böyle eski tarihi kilise evleridir.
Hı hı.
Ha, çok eski tarihe dayanıyor burası. Linda de mara jaket ona house. Bakın burası avlusudur hepsi. Avlusu çok büyük.
Sizin eviniz mi?
Ha, kilisenin evleri. Biz kiracıyız kiliseye.
Ha, kilisenin evi.
Evet.
Oo, çok güzel ya.
Ne güzel ya.
Ha, ha.
Çok güzel.
Çok çok güzel.
Bak kale buradan görünüyor. Kale, Mardin Kalesi.
Evet.
Harika eviniz var.
Ha.
İsminiz nedir?
Adım Gülcan.
Gülcan Bayruk.
Ha, ha, Gülcan Bayruk. Evet.
Gülcan.
Kilise için mi çalışıyorsunuz?
Yok.
Ha.
Burada yaşıyoruz. Kilisenin evleridir. Yani vakıfın vakıfa gidiyor yani kirada.
Ha, tamam.
Evet, bir Mardinli'nin evi bu şekilde.
Ha. Yani bakın evler de böyle.
Bugün Süryani bir aileye konuk olduk. İşte seyahatimin bu yanını çok
Linda تقرون البيت دقيقة Hadi.
Ne dili konuştunuz şu an?
seviyorum.
Arapça, Türkçe, Süryanice de biliyoruz.
Tamam. Merhaba.
Geliyorum, bekle.
Burası babamların evi.
Evet.
Ha.
Orada ne yazıyor yukarıda?
Vallahi onu bilmiyorum doğrusu.
Ha, Arapça yazıyor değil mi?
Ha, Arapçadır bilmiyorum doğrusu. Ha.
Sizin babanızın evi öyle mi?
Babamların evi, evet. Ha.
Aa, ne kadar güzel ya.
Ha.
Çok güzel.
Çekebilirsin. Bu elektrikleri yakayım.
Ne kadar güzel.
Ha. Çok eski tarihi, yedi yüz yıllık tarihi.
Şekilde. Bir tanesi sanatçı. Bu şekilde taşlara resim yapıyor. Süryani'de bur- çok müşterim var. Buradan onları çok sevdiğimi zaten çok kez onlara söyledim. Kültürlerini çok seviyorum. Bakın Süryani bir aile bizi yolda gördü. Gelin benim evimi çekin dedi. Şimdi alt katına gidiyoruz. Ya şu şahaneliğe bakar mısınız? Yani o kadar güzel ki imkanım olsa Belçika'daki evimi böyle yaptırırım.
Merhaba.
Merhabalar. Yine güzel bir hanım burada oturuyor.
Ha, evet.
Serinlemenin tadını çıkartıyorsunuz. Siz de mi Süryanisiniz?
Evet, evet. Ev şarabı
Yok, teşekkür ederim hamile olduğum için.
Yok, teşekkür ederim. Sen gir.
Burası kimin evi?
Ben benim evim.
Oo.
Kilisenin resim ya da leke yapıyor.
Mesela satsanız bunu ne kadara satıyorsunuz?
Vallahi bunlar iki yüz lira.
Hı hı.
Ha. İster misin böyle bir şey?
Teşekkür ederim.
Ha, ki bunlar nazarlık evine almak istersen böyle
Bu nedir? Hı hı.
Hmm.
koysan evin bebeğine mesela.
<laughs> Teşekkürler.
Al bunu bir şey olmaz, hediye bebeğe.
Sağ olun.
Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bunu neyle yapıyorsunuz?
Bunlar böyle be- bezlerden nazara iyidir yani.
Hmm.
Öyle inanıyorsunuz.
Ha, ha, ha evet ha.
İçinde ne oluyor peki yani?
Kumaştır kumaş. Ha, ha.
Ha, kumaş. Okuyor musunuz onu?
Vallahi yok, okumak yok.
Ha, okumuyorsunuz.
Böyle. Böyle.
Ama şansımıza ne var? Şansımıza müzikli bir fasıl eğlencesi. Ben size daha önceki e, Karadağ ikinci videomda söylemiştim. Çok şanslıyım. Yine tekrar ediyorum. Şanslıyım. Gördünüz mü?
Var. Ondan sonra Reyhani gösterimiz var efendim. Tekrardan afiyetler olsun diyoruz efendim.
Sildik, süpürdük.
Evet, Mardin gezimiz sonlandı ve şimdi Antep'e gideceğiz. Evet, abone olmayı unutmayın.